Bahçenizin uyumlu bir ekip gibi çalışabileceğini hiç düşündünüz mü? Yani bitkilerin birbirini koruduğu, besinleri paylaştığı ve hayal ettiğiniz hasadı almanıza yardımcı olduğu bir sistemden bahsediyorum. Üstelik tüm bunlar gereksiz kimyasallar ve karmaşık tarım teknikleri olmadan mümkün. Bugün bitkisel dostluğun sırlarını aralayacağız. Size birbirleri için yaratılmış 7 şaşırtıcı sebze çiftini göstereceğim. Bahçenizi sizin için çalışan gerçek bir ekosisteme nasıl dönüştüreceğinizi öğreneceksiniz. Söz veriyorum, bu videodan sonra bahçe planlamasına bambaşka bir gözle bakacaksınız. Bu bir sihir değil, komşuluk bilimi, yani refakatçi bahçecilik. Bitkiler toprağa salgıladıkları koku ve maddelerle birbirleriyle iletişim kurar. Bazıları kokularıyla zararlıları uzaklaştırır, kimileri komşuları için hayati önem taşıyan azotla toprağı zenginleştirir, diğerleri ise kurtarıcı bir gölge oluşturur veya canlı bir destek görevi görür. Bu basit prensipleri anlayarak bitkilerin birbirine yardımcı olduğu akıllı bahçe yatakları oluşturabiliriz. İşte bitkiler arası dostluk listemizin ilk sırasına geçelim. Bahçe sınırlarının çok ötesinde bile nam salmış bir ikiliyle başlıyoruz. Domates ve fesleğen. Tam bir İtalyan klasiği. Ama bu ikilinin uyumu sadece caprese salatası ya da makarna sosunda değil. Bahçede de birbirlerinin en iyi dostu ve koruyucusu onlar. Bu beraberliğin sırrı fesleğenin o muhteşem kokusunda yatıyor. Güçlü, baharatlı kokusu birçok zararlı böcek için tam bir kabus. Domatesin azılı düşmanlarından olan yaprak bitleri ve boynuzlu kurt gibi haşereleri kelimenin tam anlamıyla şaşırtıp uzaklaştırıyor. Fesleğen, domates fidelerinin etrafında görünmez bir koku kalkanı oluşturarak onları aç böcekler için daha az cazip hale getiriyor. Dahası birçok deneyimli bahçıvan bu tür bir komşuluğun domateslerin tadını iyileştirdiğine, onları daha tatlı ve aromatik hale getirdiğine yemin ediyor. Henüz bilimsel kanıtı az olsa da denemeye değmez mi? Üstelik domatesler de komşularına yardım ediyor. Uzun domates fideleri en sıcak saatlerde hafif bir gölge oluşturarak fesleğenin narin yapraklarını kavurucu güneşten koruyor. Onları bir arada ekmek çok kolay. Fesleğen fidelerini domates bitkilerinin arasına aynı yatağa yerleştirmeniz yeterli. Bu sadece pratik değil, aynı zamanda çok estetik bir görüntü de sunar. Öyleyse bir dahaki sefere domates ekmeği planlarken onların sadık yeşil şövalyesi fesleğen içinde yer ayırmayı unutmayın. Basit bir ikiliden şimdi gerçek bir bitki topluluğuna geçelim. Bu, üç kız kardeş olarak bilinen efsanevi bir kombinasyondur.
Buradaki başroller mısır, sırık fasulye ve kabaktır. Bu yöntem Amerika'nın yerli halkları tarafından geliştirilmiş ve yüzyıllardır test edilmiş gerçek bir tarım şaheseridir. Hayal edin. İlk olarak mısır büyüyor. O, en büyük kız kardeş. Uzun ve güçlü yapısıyla sırık fasulyeler için canlı bir destek, doğal bir sırık görevi görüyor. Fasulyelerin ek bir bağlamaya ihtiyacı yok. Sevinçle mısırın güçlü gövdesini sararak güneşe doğru uzanıyorlar. Sırada fasulye devreye giriyor. Cömert kız kardeş. Mısırın gövdesine tırmanırken kökleri gerçek bir sihir yapıyor. Toprakta azot biriktiriyorlar. Bitkiler için en önemli besin maddesini. Aslında fasulye hem kendisi hem de komşuları, özellikle de iştahlı mısır için tarlayı ücretsiz gübreliyor. Ve son olarak kabak, koruyucu kız kardeş. Yere yayılarak devasa yapraklarıyla toprağı yeşil bir battaniye gibi örtüyor. Bu canlı bir malç. Yabani otların büyümesini engelliyor. Toprakta değerli nemi muhafaza ediyor ve sıcak günlerde kökler için serinlik sağlıyor. Sonuç olarak ideal bir ekosistem elde ediyoruz. Her bitki diğerlerine yardım ederek kendi rolünü üstleniyor. Birbirlerini destekliyor, besliyor ve koruyorlar. Listemizdeki bir sonraki ikili adeta bitkisel korumalarımız. Havuç ve soğan. Onların birliği bitkilerin birbirlerini en inatçı zararlılardan nasıl koruyabileceğinin parlak bir örneği. Eğer daha önce havuç veya soğan mahsulünüzü küçük ama son derece zararlı sinekler yüzünden kaybetmişseniz işte size çözüm. Havucun en büyük sorunu havuç sineğidir. Bu sinek kök sebzelerin etrafına larvalarını bırakır ve bu larvalar havucun içinde tüneller açarak onu yiyecek için elverişsiz hale getirir. Soğanın baş düşmanı ise benzer bir prensiple çalışan soğan sineğidir. İşte bu ikilinin tüm sırrı kokularında gizli. Soğanın keskin, yakıcı aroması havuç sineğinin hiç hoşuna gitmez. Onu şaşırtır, havucun tatlımsı kokusunu maskeler ve sinek yumurta bırakacak bir yer bulamadan öylece uçar gider. Buna karşılık havucun baharatlı kokusu da soğan sineğini aynı şekilde şaşırtır. En sevdiği soğan yapraklarını bulamaz ve başka bir yere gitmek zorunda kalır. Buna karşılıklı maskeleme denir. Bunları ekmek çok kolay. Aynı yatakta havuç ve soğan sıralarını dönüşümlü olarak ekin. Bir sıra havuç, bir sıra soğan. Böylece her iki bitkiyi de aynı anda koruyan güçlü bir aromatik bariyer oluşturmuş olursunuz. Bu hem basit, hem etkili, hem de tamamen çevre dostudur. Şimdi sırada lahana mahsulü için bitmek bilmeyen bir mücadele verenlerin derdine deva olacak mis kokulu bir çözüm var. Eğer lahanalarınız kelebekler ve obur tırtıllar yüzünden delik deşik oluyorsa işte size kurtarıcınız: lahana ve dereotu. Peki bu iki bitkinin ortak noktası ne olabilir ki? İşte tam da burası deha ürünü bir oyalama ve çekme taktiğinin devreye girdiği yer. Dereotunun o güçlü, baharatlı ve çok karakteristik kokusu lahana için adeta bir kamuflaj görevi görür. Lahana yapraklarını kokuyla bulup yumurtalarını bırakmak isteyen beyaz kelebekler bu yoğun aromatik bulutun içinde adeta kaybolur. Hedefi şaşan kelebeklerin çoğu aradığını bulamadan geçip gider. Ama hepsi bu kadarla da kalmıyor. Çiçek açan dereotunun kokusu bahçenize gerçek süper kahramanları yani faydalı böcekleri çağırıyor. Örneğin uğur böceklerini, altın gözlüklüleri ve özellikle de parazitoid yaban arılarını. Bu minik yaban arıları tırtılların doğal düşmanlarıdır. Yumurtalarını doğrudan tırtılların vücuduna bırakırlar ve çıkan larvaları zararlıyı içeriden yok eder. Böylece dereotu iki yönlü bir görev üstlenmiş oluyor. Bir yandan lahanayı zararlılardan gizlerken diğer yandan da onların doğal düşmanlarını yardıma çağırıyor. Tek yapmanız gereken dereotunu lahanalarınızın aralarına, sıra aralarına ya da hatta onlarla iç içe dikmek. Çok yer kaplamaz ama size muazzam faydalar sağlar. Az alanda en yüksek verimi elde etmenin yollarını keşfedelim. Bu yöntem küçük bahçesi olanlar veya yükseltilmiş yatakları tercih edenler için harika bir ipucudur. Peki tek bir bahçe yatağından neredeyse eş zamanlı olarak iki ürün nasıl alınır? Cevap basit. Marul ve turpu birlikte ekin. Bu ikili zamanı ve alanı ne kadar verimli kullanabileceğinizin mükemmel bir örneği. Başarılarının sırrı farklı büyüme hızlarında yatıyor. Turp, sebzeler dünyasının gerçek bir sprinteri. Çeşidine bağlı olarak sadece 20-30 günde olgunlaşır. Hızla kökünü oluşturur ve hasada hazır hale gelir. Marul ise tam tersine daha yavaş bir büyüme hızına sahip. Başlangıçta küçük bir yaprak topluluğu oluşturur ve ancak ondan sonra aktif olarak büyümeye başlar. Marul daha yeni yeni kendine gelirken turp zaten hızla gelişiyor ve boş alanı değerlendiriyor. Ekim yöntemi çok basit. Marul ve turp tohumlarını karışık olarak aynı yatağa ekersiniz. Turp çabucak filizlenir ve olgunlaşır. Sulu ve çıtır turpu hasat ettiğinizde tam da o anda marulun büyümesi için daha fazla alana ihtiyacı olur. Turp hasat edildikten sonra toprak gevşek kalır ve marulun yemyeşil, sulu başlar halinde büyümesi için alan açılır. Sonuç olarak değerli toprağınızın ne bir gününü ne de bir santimetresini kaybetmezsiniz. Bu kombinasyon size ilk başta biraz garip gelebilir. Ancak ikinci ekmeğiniz olan patates mahsulünüzü ciddi anlamda koruyabilir. Bahsettiğimiz şey patates ve yaban turbu birlikteliği. Evet, o yaban turbu ki pek çok kişi onu yabani ot sanır ve bahçesinden atmaya çalışır.
Ama doğru miktarlarda kullanıldığında bu istilacı bitki güçlü bir koruyucuya dönüşüyor. Tüm patates tarlalarının baş düşmanı patates böceğidir. Bu çizgili haşere kısa sürede tüm yeşil aksamı yok ederek sizi hasatsız bırakabilir. Kimyasal ilaçlama bir çözüm yolu olsa da daha doğal bir alternatifi var. İşte tam bu noktada yaban turbu imdadımıza yetişiyor. Meğer patates böceği yaban turbunun keskin kokusuna hiç tahammül edemiyormuş. Koku onları şaşırtıyor ve uzaklaştırıyor. Elbette tüm tarlayı yaban turbuyla doldurmaya kalkmayın, sonra ondan kurtulmakta zorlanırsınız. Ama akıllıca bir strateji var. Patates ekili alanınızın dört köşesine birer adet yaban turbu kökü dikin. Bu, güçlü bir aromatik bariyer oluşturmak için yeterli olacaktır. Koku alan boyunca yayılacak ve patates böcekleri için burayı daha az cazip hale getirecektir. Ayrıca yaban turbunun yaydığı fitonsitlerin patatesin hastalıklara, özellikle de mildiyöye karşı genel direncini artırdığına inanılıyor. Yani bu keskin kokulu komşu sadece bir bekçi değil, adeta patatesleriniz için bir doktor görevi görüyor. Ve son olarak sizler için küçük ama çok işinize yarayacak paha biçilmez bir ipucu hazırladım. Bu yöntem sadece sebzelerinizi değil, bahçenizin kraliçesi olan güllerinizi de koruyacak. Bahsettiğimiz şey sarımsak. Bu mütevazı, görünümlü ama güçlü dostumuz gerçek mucizeler yaratabilir. Hepimiz biliriz, yaprak bitleri gül fidelerinin taze ve narin sürgünlerine bayılırlar. Bu minik böcekler bitkinin öz suyunu emerek onları zayıflatır, tomurcukları deforme eder ve hatta virüs hastalıklarını taşıyarak bitkilerinizin sağlığını tehdit eder. Onlarla mücadele etmek bazen oldukça zorlu olabilir. Ama çok basit ve şık bir çözüm var. Gül çalılığınızın yanına birkaç baş sarımsak dikmeniz yeterli. Sarımsağın o keskin, kükürtlü kokusu yaprak bitleri için güçlü bir kovucu görevi görür. Bu kokuyu kesinlikle sevmezler ve böyle bitkilere yaklaşmaktan kaçınırlar. Sarımsak, gülünüzün etrafında adeta görünmez bir kalkan oluşturarak onun güzelliğini ve sağlığını korur. Bu, gül bahçenizi korumanın en kolay ve çevre dostu yoludur. Ama hepsi bu kadar değil. Bu aynı mucizevi yöntem sebze bahçenizde de harikalar yaratıyor. Dolmalık biberler de yaprak bitlerinin bayıldığı bitkilerden biridir. Biber fidelerinizin arasına birkaç diş sarımsak ekin ve zararlıların gözle görülür şekilde azaldığını fark edeceksiniz. Sarımsak, bahçenizdeki ve sebzeliğinizdeki birçok bitkinin sağlığı ve güzelliği için nöbet tutan adeta evrensel bir asker gibidir. Ve şimdi gelelim en büyük sırra, işte her şeyi baştan aşağı değiştirecek o çarpıcı gerçeğe. Hep sebze ikililerinden bahsettik. Peki ya size bahçeniz için en güçlü yardımcının başka bir sebze olmadığını söylesem ne dersiniz? Aslında en güçlü müttefikleriniz çiçekler ve aromatik otlar. Sebze yataklarınızın çevresine kadife çiçekleri ekin.
Kök salgıları topraktaki nematodları, yani domates ve patatesin köklerini mahveden mikroskobik solucanları uzak tutar. Yataklara Latin çiçeği ekleyin. O adeta bir mıknatıs gibi yaprak bitlerini kendine çeker, onları ana mahsullerinizden uzaklaştırır. Aynısefa çiçeği ise sadece güzel olmakla kalmaz, birçok zararlıyı uzaklaştırır, aynı zamanda yaprak bitlerinin baş düşmanı olan uğur böceklerini bahçenize çeker. Bunun anlamı çok basit. İkili düşünmeyin, bir ekosistem olarak düşünün. Bahçenizi o tek düze sıralardan çiçek açan ve mis kokan bir cennete dönüştürün. Bitki sağlığı ve bereketli bir hasat için anahtar kelime çeşitliliktir. İşte organik tarımın iş başındaki temel prensibi de budur. Kısacası sebze yataklarındaki doğru komşuluk, bol hasat mücadelenizde sizin ücretsiz ve tamamen doğal yardımcınızdır. Bu, bahçenizi daha sağlıklı, daha güzel ve daha verimli hale getirmenin en basit yoludur. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bahçeniz için yeni ve faydalı bir şeyler öğrendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve yeni içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Peki siz kendi bahçenizde hangi başarılı bitki kombinasyonlarını kullanıyorsunuz? Tecrübelerinizi yorumlarda paylaşın. Gelin hep birlikte en iyi bilgi bankasını oluşturalım.